Bakara 142. Seyekûlü süfehâ'ü minen nâsi mâ vellâhum an kıbletihimulletî kânû aleyhâ. Kul lillâhil meşriku vel mağribu yehdî men yeşâ'u ilâ sirâtin müstakîm. Münafık, Yahudi ve müşrik olan insanlardan bir takım aklı kıt, sefih kimseler Mescid-i Aksa'yı bırakıp Kabe'ye dönmenizle alakalı hayretlerini gizlemeyerek yakında diyecek ki, öteden beri üzerinde bulunmuş oldukları kıblelerinden onları çevirmiş olan şey nedir? Habibimde ki doğu da batı da Allah'a aittir. Dolayısıyla hiçbir mekan kendiliğinden kıble olma imtiyazına sahip bulunmayıp ancak Allah'ın emriyle bu vasfa haiz olabilir. O üstün hikmeti gereği zamanların değişikliğine ve ümmetlerin farklılığına göre dilediğini dosdoğru bir yol olan İslam'a ve Kabe-i Muazzama'ya ulaştırır.